Bakayım sen.
Hiç sağır numarası yapma. Seni buradan köyüne kadar rencide ederim. Kendinde misin, iyi misin sen?
Müstesna öyle mi? Müstesna senin askerlik arkadaşın mı? Müstesna hanım diyeceksin diye kırk kere söylemedim mi ben sana?
Müstesna hanım.
Aslı ne diyor bu ya?
Ay ne bileyim kolumu kovulacağını anladı. <laughs> İşi şakaya vuruyor.
Kes! Kendi aranızda konuşmayın bakayım öyle. Bana bakın. Geldiğiniz köyde öğlenlere kadar camış gibi yatıyor olabilirsiniz. Beni ilgilendirmez. Ama benim evimde çalıştığınız sürece sabah erkenden kalkıp kahvaltıyı hazırlayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Oldu canım, başka? Bana bak müstesna, sinirlenmeye başlıyorum. Yani şurama kadar geldi, şakanın da bir sınırı var canım.
Bak hala müstesna diyor. Müstesna hanım diyeceksin dedim sana. Emir tekrarı yap. Müstesna hanım de bakayım.
Müstesna hanım?
Hah işte böyle. Sabah sabah rencide ettirme bana kendini Aslı.
Rencide mi?
Evet efendim rencide. Ne oldu, beğenemedin mi? Bana bak Aslı. Eğer sözümü dinlemeyecek olursanız bugünden tezi yok. Ekremciğime söylerim. Hemen sizi kovduruveririm, aklınızı başınıza toplayın. Ha, ondan sonra da artık sokaklarda mı kalırsınız, köyünüze mi dönersiniz? Orası beni hiç ilgilendirmez. Aa! Hizmetçiyseniz hizmetçiliğinizi bilin canım. Aa!
Hizmetçi mi?